Herkese merhabalar. 6 Şubat 2013 Palmiye Park Teras Projesi Şubat ayı bültenine hoş geldiniz. Bu ay farklı bir sunum yapıyorum. Kaba inşaatımız tamamlandı. Tüm zaten blok 1'in tamamlanmıştı. Blok 2 ve blok 3'ün de kabası tamamlandı. Her projemizde yaptığımız çok güzel bir uygulama var. Kaba inşaatın bitiminde inşaatın tepesine bayrağımızı çekiyoruz. Ve daha sonra da tüm kaba inşaatta emeği geçmiş arkadaşları kutladığımız bir tören düzenliyoruz. Hepsine birer çeyrek altın hediye ediyoruz. Hepimizin çok heyecanlandığı, çok duygulu anlar yaşadığı bir gün oluyor bizim için. Bunu her projemizde bir gelenek olarak sürdürüyoruz. Tekrar sizin nezdinizde emeği geçen, kaba inşaatta emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. İnşallah Eylül ayına kadar incesiyle de beraber tüm daireleri teslim edip sizlere sunacağız. Şimdi bu ay yapacağım farklı bir uygulama da inşaatın gidişiyle ilgili yeni bir raporlama sistemi geliştirdik. Bunu büyüteceğim. Her ayın başında önümüzdeki ayla ilgili belirlediğimiz iş kalemlerine göre tamamlanma yüzdelerini bildireceğim. Bu ay ilk defa bunu yapıyoruz. Kaba inşaatımız %99 seviyesine tamamlandı. Ufak tefek kaba ile ilgili işler kaldı. İşin tamamında tamamlanma oranımız Şubat ayı sonu itibariyle %64 olacak. Bu %64'ü oluşturan iş kalemleri de burada gördüğünüz altyapı, peyzaj, sığınak, ortak mahaller, çatı işleri, dış cephe, ince işler ve kaba inşaattan oluşuyor. İnce işler Şubat ayı sonunda proje genelinde %45 olarak tamamlanmış olacak. Şu an blok 1'de tüm dairelerin sıvası yapıldı, seramikleri döşendi, parkeler ilerliyor. 4. kata kadar doğramalar tamamlandı. Şubat ayı içerisinde kalanı tamamlanacak. Ve bu arada tabii elektrikçi, tesisatçı da arkadan gelip son bitirişlerini yapıyorlar. Dış cephemiz büyük bloğumuzda son kat boyaya geçtik. Aşağıdaki blok 2 ve blok 3 bloklarında da bu ay içerisinde dış sıvaya başlayacağız.
Büyük bloğumuz blok 1'de çatı izolasyonu tamamlandı. Şubat ayı içerisinde çatı ile ilgili bir işimiz olmayacak. Ortak mahaller dediğimiz kat holleri, merdiven holleri gibi alanlar oluyor. Bu alanlarda da mermer, kat hollerinde mermer döşemesine başladık ve büyük blokta devam ediyor. Sığınağımızın blok 2 ve blok 3'ün altında olan sığınağımızın kabası bitti. Bunun içinde şu an elektrikçi ve tesisatçı boru felçlerine başladılar. Altyapı ve peyzaj ile ilgili olarak da havuz, sitemizin havuzunun temeli bu ay içerisinde temel ve perdeleri dökülecek. O işte ilerliyor. Vaktiniz olursa önümüzdeki hafta sonu örnek dairemizi tamamladık. Mobilyalarımızı döşedik. Şu an bir ince temizlik yapıyoruz. Kat holünü bitiriyoruz. Önümüzdeki hafta sonu itibariyle ziyarete bekliyoruz örnek dairemize. Gelmeden haber verirseniz e-mail veya telefonla seviniriz. Herkese güzel bir Şubat ayı diliyoruz. Görüşmek üzere.